Ne kadar oldu?
Hiç söylemeyeyim aga.
Ee, ne halt edeceğiz babuşlar?
Hemen gevşemeyin oğlum. Bulacağız bir yolunu. Kardeşimizi rehin bırakacak değiliz.
Hala bakıyor mu?
Bakıyor işte. Bu kadar meraklıysan yanına gitsene kızım.
Hayatta gitmem. O özür dileyecek.
Oğlum adam değil lan bunlar. İki dakikada satışı koydu şerefsizler.
Dün geceye kafaları bozuldu onların kanka. Hürol'u biliyorsun zaten. Gece gündüz atarlı.
Dün gece tanıdım hepsini. Kendi korkan adamla işim olmaz benim.
Lafın bize mi kanka?
Ben söyleyeceğimi söyledim. Herkes payına düşeni alsın.
Mahir hocam, bu on bir F'dekilerle uğraşmaya değmez. Kendileri çalıp kendileri oynasınlar. Boş verin. Takılmayın bu kadar.
Takılmak değil de önemsemek diyelim isterseniz.
Çok önemsiyorsunuz o zaman Mahir Bey. Bunların problemlerini anaları babaları çözemiyor. Siz mi çözeceksiniz?
Ah Mahir hocam ah, boşuna uğraşıyorsunuz. Bu bizim çocukların hidayet ereceği yok hiç.
Şöyle bir çevrenize baksanıza hocam. Böyle bir mahalleden ne bekliyorsunuz ki zaten?
Haklısınız. Ah, çok da bir şey beklememek lazım aslında.
Maalesef.
Böyle bir mahallede büyüyen bir çocuk tanıyorum. Babası erken öldü. Annesi evlere temizliğe giderdi. Bu çocuk kavgada iki kez yaralandı. En yakın arkadaşını bıçakladılar. Kollarında öldü. Lise birde sınıfta kaldı. Lise ikide dört dersten bütünlemeye kaldı. Yan komşuları cinayetten içeri girdi. Ha ayrıca sokaklarında birkaç sabıkalı hırsız, bir morfinman, bir de kan davasından kaçan bir aile vardı.
Al işte. Ne beklersiniz şimdi bu çocuktan?
Dersaadet Lisesi'ne edebiyat öğretmeni olmasını ve geldiği yeri asla unutmamasını.
Siz bir istisnasınız Mahir Bey. Bu çocuklar sizin gibi olamazlar. Hayal peşindesiniz.
Evet, tam olarak onun peşindeyim.
Bana bakın bakın her şeyim hazır mazın her şeyim hazır hazır gerçeği basında bakalım nasıl nasıl ayıkana kadar geçer asıl asıl amaç acı yaşadıcı vasata matada bayat onun onun hadi beni korudun buradan onu kovup biri var o bulabilir başka biri olup olur ara sıra gelir bizi bulur bakın durun budur benim için orada durun kanı da karışır buna memur gelebilir garip olun nak sını yemiş aga bana mali bunun eserimi kafadaki kale boyu çekip çekip düşünüyorum Hollywood'u neden düşünürüm acaba bilemem.
Merhaba çocuklar. Ne oldu, niye sustunuz? Ne güzel dinliyorduk.
Hocam, hocalar olunca biraz frekans bozuluyor da.
O niye?
Biraz parazit yapıyor da.
Yazık, üzüldüm. Demek uzaktan dinlemek zorunda kalacağız sizi.
Ha, ha bak hocam boşuna zorlamayın. Rap'in ritmine ayak uyduramazsın. Siz kafiyeli, ağır şiirlerinize takılın. Kalbinizi de fazla yormayın.
Mefailün, mefaletün, failatün, failün.
Merhaba çocuklar. Bir geniş, bir büyük merhaba demek. Sonra bitirmeden sözümü, yüzünüze bakıp gülerek kurnaz ve bahtiyar kırpmak gözümü. Biz ne mükemmel dostlarız ki kelimesiz ve yazısız anlaşırız.
Anlayamadım hocam.
Nazım Hikmet okuyunca anlayacaksınız. Rap'ten çok önce kelimelerin ritmini bulan şair. Hem kalbi de yormaz, kalbinize temas eder. Hadi çalışmaya devam. Kolay gelsin.
Vay be, hoca isyancı çıktı dostum. Çak.
Tamam boş ver devam.
Çocuklaşma.
Tamam devam, devam edelim. Edelim. Hadi gönder.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.